Şimdi de piyasalara ilişkin beklentileri Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'le konuşacağız. Barış Bey, hoş geldiniz yayınımıza, günaydın.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi biz aslında biraz dalgalı, volatilitenin yüksek olduğu bir haftayı geride bırakmış durumdayız. Hani küresel taraftan da ele aldığımız zaman haber akışı da yoğundu. Yani gerek Amerika Birleşik Devletleri, gerek Çin veri akışıyla birlikte, gerek Avrupa Birliği. Bu haftaya sizce biz nasıl başlıyoruz? Stresli bir haftada mıyız yoksa bu hafta biraz rahatlama görür müyüz? Ne dersiniz?
Şimdi tabii evet dediğiniz gibi yani hem içeride Merkez Bankamızın kararları işte ortaya koyduğu açıklamalarla birlikte değerlendirdiğimizde yurt dışı piyasalarda önemli dalgalanmalar yaratmakta idi. Onun yüzünden de endekste bir dalgalı seyir izledik. Daha sonrasında toparlanmaların olduğunu da gözledik. Hafta sonu itibariyle baktığımızda Cuma günü. Yurt dışına baktığımızda da tabii en önemli buradaki etken işte özellikle Powell yapacağı konuşmadaydı. O çerçeve içerisinde bakarsak da orada da yine dalgalanmalar oldu. Özellikle tahvil faizleri üzerinde hareketlerin olduğunu izliyoruz. Dolar endeksi üzerinde yine. Faiz artırım beklentileri piyasada şu anda bulunmuyor hala. Ama diğer taraftan da Powell'ın yorumlamasına baktığımızda ya da FED yetkililerinden gelen açıklamalara baktığımızda faiz artırımının hala masada olduğuna dair ifadeler geldiğini görüyoruz. O yüzden piyasa yine haftaya başlarken aslında bu görüntü içerisinde yine başlıyor olacak. Az önce dediğiniz gibi Sayın Gaye Erkan'ın bir açıklaması da olmuş. Bu noktada enflasyon raporunda ortaya koydukları hedefleri şu anda gerçekleştiriyoruz demiş. Aslında bu çerçevede yine bakmak lazım. İşte faiz artırım kararını gördük hep birlikte. Beklentinin üzerinde sert bir faiz artırım kararı geldi. Sıkı para politikası uygulamaları devam etmekle birlikte ortodoks politikaları geçiş noktasında daha net bir şekilde artık görünüme girmiş olduk aslında bir taraftan. Bundan sonraki süreçte dışarıdan işte buraya doğru sermaye akımlarının gelip gelmeyeceğine bakıyor olacağız içeride. Yani bu haftadan itibaren baktığımızda bunu biraz takip ediyor olacağız. Kurdaki hareketin ne yönde olduğunu takip ediyor olacağız bir taraftan da aslında bu gelişmeler çerçevesinde diye bakmak lazım. Yani Borsa İstanbul tarafından yine bu özetlemeyi yaptıktan sonra bakıp yorumlayacak olursak da aslında Borsa İstanbul'da bir süredir teknik göstergelerde belli başlı bazı yorulma emareleri vardı. O yüzden 7800-7900 bölgesinin üzerine çok fazla geçme isteği gösteremeyen hareketlerin olduğunu gördük. Ama aşağıda da baktığımızda en azından hani 7200-7300 bölgesi üzerinde de kalan bir endeks hareketi olduğunu görüyoruz. Bizim tarafta aslında bence işler yolunda gidecek gibi duruyor diye düşünüyorum. Ben hem yüksek enflasyon ortamı hem yatırımcının hala Borsa İstanbul'dan ilgisinin devam ediyor olması ki son verilerle birlikte bakarsak bakiyesi olan yatırım sayısının 6 milyona ulaştığını görüyoruz.
Evet.
Bu da aslında bizim borsa yolunun ilgisinin devam ettiğini gösteriyor yerli yatırımcı nezdinde. Yabancı yatırımcılar destek vermeye devam başlarsa tekrardan, yani daha yüksek para girişi gelmeye başlarsa endeksin yönünün yukarı olabileceği bir haftayı bu hafta bence görme ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum ben.
Belli başlı bazı destek noktalarından geri dönüş yaptı endeks. O açıdan benim için önemliydi bu. O açıdan yani yeni hafta başlangıcı itibariyle 7800-7900 bölgesi üzerinde bir tutumun olup olmayacağına bakıyor olacağız. Eğer bu olursa endeks dediğim gibi işler yolunda gidebilir.
Peki şimdi.
Dışarıda baktığımızda bu hafta Amerika'dan gelecek olan tarım dışı istihdam verisi, büyüme revize verisi, aynı zamanda çekirdek PCE verisi, özellikle Powell'ın söylemleri sonrasında biraz da önem kazanmış durumda. O tarafta da bence biraz daha sanki riskli varlıklar üzerinde gördüğümüz o pozitif etki vardı. Biraz sanki olacakmış gibi duruyor. Yani orada da aslında bir miktar karışık seyir öngörmekle birlikte endeksler üzerinde bir miktar az şahin bir yorum olduğu için bu biraz pozitif tarafa da seyredilebilir gibi açısı tahmin ediyorum ben.
Evet. Şimdi ben o zaman siz Amerika Birleşik Devletleri'ne gelmişken ben hemen Powell'la devam edeyim. Şimdi Powell diyor ki gerekirse daha fazla faiz arttırırız. Enflasyon ikna edici düşüş gösterene dek yüksek kalabilir. Ve bu aslında geçmiş konuşmalarından çok da farklı olmayan bir konuşma. Yani veri bağımlısı yol haritalarında yine yinelemiş oldu. Bir sürpriz içerik yok burada. Yani yaklaşımının korunduğu bir Powell'ın açıklama gördük.
Evet.
Para politikasının verilere bağlı olacağı yönünde. Ama tabii ki gerekirse daha fazla faiz arttırabiliriz demesi de faiz artışlarının yine masada olduğuna yönelik bir mesaj vermiş oldu piyasalara. Şimdi sizce Eylül ayında faiz arttırır mı FED yoksa önümüzdeki dönemde mi beklemeliyiz, ne dersiniz?
Hı hı.
Çünkü orada da aslında %9'lardan %3'lere gelmiş bir enflasyon vardı ama son enflasyon verisinde sizin de takip ettiğiniz gibi hani baz etkisinin ortadan kalkıp artık 3 nokta hani hafif bir yukarı yöne doğru çıkmış bir enflasyon var. Kaldı ki enflasyon risklerinde genel olarak dünya çapında devam ettiğini biliyoruz.
Hı hı. Evet. Şimdi tabii Amerika'dan son zamanlarda hani birbirinden karışık veriler geliyor diyebiliriz. Mesela büyüme verisine bakarsak en son Temmuz ayının sonunda açıklanan ikinci çeyreğin ilk revize verisinde %1.8 beklentisine karşılık %2.4'lük bir veri gelmişti. O yüzden 30 Ağustos'taki veri de aslında bu anlamda biraz önem kazanıyor diye düşünüyorum. Diğer taraftan tarım dışı istihdamda her ne kadar zayıflamalar başlatsa da son 2 aydaki veride ücretler tarafında yine güçlü bir durumun olduğunu görüyoruz. Ama bunun dışında da tabii gelen PMI verileri var. Mesela geçen hafta içerisinde izlediğimiz, yani Ağustos başında gördüğümüz PMI, ISM PMI verisine bakarsak 46.4 geldi. Yani bu da aslında şöyle diyebiliriz, yani yılbaşından itibaren kademe kademe geri çekilme var orada ve elinin altında bir seyir devam ediyor ve düşüş yönünde devam ediyor. Bu da aslında ileriye yönelik olarak piyasa beklentisinin ekonomide yavaşlama olabileceğine dair beklentisini ortaya koyuyor. O açıdan da bakarsak da yani Fed'in de özellikle Powell yorumlarında dile getirdiği hani verilere bağımlı olarak hareket edeceğiz ifadesi bu noktada hani hem Fed'in de bu gelen karışık beklenti ve verileri biraz da fazla değerlendirmek istediği anlamına geliyor bence.
Ve Mester'ın açıklamasına baktığımızda da bir faiz artırımı da bekliyorum ifadesini kullanmış. Ben özellikle bakarsak işte bu son FOMC toplantı tutanaklarında da ortaya koyulduğu şekilde enflasyonun ve büyümenin trendin üzerinde devam ettiği bu ortamda sanıyorum ki Eylül ayında bir faiz arttırımı daha gerçekleştirdikten sonra izlemeye geçecekler kanaati oluşmaya başladı. O açıdan yani benim beklentim bu toplantı bir faiz artırımı olduktan sonra demin bahsettiğim gibi 2024'e kadar bir izlemeye geçme periyodu olacak gibi gözüküyor bana göre. Tabii veri odaklı ifadesine yine burada takılmak lazım. Yani verilerde olası bir sapma, enflasyonda yeniden bir hızlı bir yükseliş olduğu takdirde dediği gibi Powell'ın açıklamasında gerektiği takdirde faiz artırmaya hazırız ifadesini kullanmış. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor bence. O yüzden önümüzdeki dönemde özellikle bu hafta gelecek verilerdeki beklentilerdeki sapmalar Cuma'ya kadar gelecek veriler içerisinde önemli olacaktır. Benim bu toplantı bir faiz artırma beklentisi olmakla birlikte sonrası aşamalar için verilere odaklı olarak yine devam etmesi gerektiği yönünde açıkçası herhalde bir yorum yapılabilir diye düşünüyorum ben.
Evet, şimdi ben Avrupa tarafına da geçmek istiyorum. Oradan da bir sizden yorum isteyeceğim. Çünkü Avrupa Merkez Bankası Lagarde'ın da açıklamaları oldu biliyorsunuz Jackson Hole'de. Ve de enflasyon sinyalleri için ücret verilerini izliyoruz dedi. Ücret verilerini takip etmeye devam edeceklerini söyledi. Ücretlerdeki gelişmelere çok ama çok dikkat edeceğiz. Çünkü ekonomide fiyatların yükseldiği en güçlü alanlardan biri hizmetler ve emek yoğun sektör demiş. Aynı zamanda enflasyon beklentilerini %2'de tutmanın da kritik önem taşıdığını söylemiş. Eğer sendikalar ve iş dünyası dernekleri enflasyonun kısa bir süre içinde %2'ye geri döneceğini takdir ederlerse bununla tutarlı olmayacak ücret veya marj artışları yaparak enflasyonu körüklemek istemeyecekler şeklinde bir vurgusu da olmuş. Aynı zamanda da %2 enflasyon hedefinin değişmeyeceğini de vurgulamış Lagarde. Aynı şekilde Powell da bunu vurgulamıştı biliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi Avrupa'da yani orada da işler biliyorsunuz pek tıkırında değil aslında.
Doğru.
Hani Almanya'da geçtiğimiz hafta büyüme rakamını aldık. %0 geldi büyüme ve de PMI'ler de zayıf geldi. Biz Avrupa tarafında sizce ne beklemeliyiz bu faiz artışları noktasında?
Tabii Avrupa'nın işi de zor biraz aslında. Çünkü Lagarde'ın dediği gibi şu ücretleri takip edeceğiz demesi zaten işte enflasyonun hedefinin üzerinde seyrediyor olmasının nedenlerinden bir tanesi olarak gördüğünü burada işaret ediyor. Bu ifadeyi kullandığı için söylemek lazım. Diğer taraftan da ekonomide ciddi anlamda işte beklentiler üzerinden, yani PMI verileri üzerinden baktığımızda da önemli ölçüde bir zayıflama sinyalinin de gelmeye devam ettiğini görüyoruz. Yani 50'nin altına doğru derinleşen bir gidişat var. Özellikle Almanya'dan dediğiniz gibi gelen büyüme verisi, özellikle Almanya ekonomisi biraz daha sıkıntılı gibi gözüküyor son gelen veriler eşliğinde bakıldığında. Tabii bunun özellikle hizmet enflasyonu üzerinden etkisi ne olur bu gelişmelerin? Aslında bu biraz daha önemli bence. Çünkü hizmet tarafı biraz daha güçlü seyrediyor son zamanlara baktığımızda verilere göre incelersek.
O yüzden hani o tarafı biraz da takip edecek şekilde bir politika gidişatı gelecek gibi gözüküyor. Aslında bu tarafın enflasyonda gelen verilere göre bakıldığında bir gerileme sinyali alıp alınmadığına göre devam edeceğini bu noktada herhalde öngörmek gerekiyor yine aynı şekilde. O yüzden hani bunu görmediği ölçüde gelen zayıflama gösteren verilere rağmen katılık sergilenen enflasyon karşısında faiz arttırmaktan çekinmeyecektir diye tahmin ediyorum. Ki bunu zaten söylemlerinde dile getiriyorlar. Enflasyon hedefinden şu anda sapma yok. Hedefe gelene kadar politikalar devam edecek ifadeleri devam ediyor. O yüzden de Avrupa Merkez Bankası'nın hatta bence FED'den daha da biraz daha fazla, yani belki bir iki tane daha fazla şekilde bir faiz arttırım kararı alma ihtimalinin bulunduğunu düşünüyorum. Gelen zayıf verilere rağmen bunu bu noktada bence söyleyebilirim bu konu için.
Evet. Peki şimdi biz yine içeriye gelirsek eğer, biliyorsunuz bu hafta dış ticaret istatistikleri, diğer taraftan da büyüme tabii önemli olacak. İkinci çeyrek büyüme. Ben sizden önce bir dış ticarete yönelik beklentinizi alayım. Orada sizce nasıl bir tablo bizi karşılar? Sonra da büyümeye geçelim.
Hı hı. Yani dış ticaret verilerine bakarsak tabii son zamanlarda tabii bir miktar ekonomideki işte küresel anlamdaki yavaşlamanın da etkilerini görme ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum. Son zamanlarda krediye erişimin de biraz daha zorlaştığı bu ortam içerisinde ihracatın üretimden kaynaklı olarak işte çünkü biz ihracata da ithalata bağımlı olduğumuz için hem krediye ulaşma, kurun yüksek seviyesi, maliyetlerin artırması ve talebin biraz daha belki düşüş gösteriyor olması nedeniyle ve aynı zamanda dış ticarette açında da cari açık anlamında baktığımızda dışarıdan gelen para akımlarının da önemli olduğunu söylemek gerekiyor. İşte seçim sonrasındaki süreç içerisinde portföy akımlarında bir miktar girişlerin olduğunu gördük ve aynı zamanda işte turizm gelirlerinde yaz dönemi içerisinde iyi bir periyot geçirdiğimizi de görebiliyoruz. O açıdan baktığımızda ihracat gelirlerinde belki bir miktar ilk çeyreğe göre belki biraz daha toparlanma gözleme ihtimalimiz olabilir. İthalat tarafında da yine ılımlı bir seyrin olmasını bu gelişme çerçevesinde beklediğimi bu noktada herhalde paylaşabilirim kısaca.
Evet. Peki ben bugüne ilişkin beklentiniz nedir borsada? Onu da almak isterim. Şimdi bir taraftan bakıyordum.
Evet.
Forex'te anket biliyorsunuz yayınlanıyor her gün. Orada hızlı alımlarla başlaması bekleniyor şeklinde bir sonuç çıkmış anketten.
Hı
Ve medyan tahmin artı 43, ortalama tahmin ise artı 49 puan olmuş. Pozitif yönde, tamamı pozitif yönde açılış bekliyormuş. Burada Forex anketine katılanlar.
hı.
Siz ne dersiniz?
Yo, ben de pozitif açılış bekliyorum. Dediğim gibi yani bu toparlanma 7408'den geldi. Cuma günü hareketine baktığımızda. Benim takip ettiğim hareketli ortalama üzerinde kalıyor şu andaki görüntüde.
O yüzden bu çerçevede yani bence 7800-7900 seviyeleri test edilmek istenecek kısa vadede. Bence bunu gördükten sonra da bunun üzerinde kalıcılık aramamız gerekiyor bu hafta içerisinde. Yani yüksek risk iştahıyla başlama olasılığını ben de bu noktada düşünüyorum. Yani beklentim dahilinde olduğu için bu seviye üzerindeki tutunmayı arayacağım. Yani bu sağlanabilirse dediğim gibi önümüz açık, 8000 üzerindeki tutunmalar yukarı hareketin devamı anlamına gelir diye açıkçası bekliyor olacağım bu hafta için.
Evet. Şimdi peki sektörel olarak neye sizce odaklanır bu hafta borsa? Şimdi bu artık hani siz de biliyorsunuz tabii ki işiniz bu çünkü. Hani neredeyse her gün farklı bir sektör öne çıkar hale geldi. Dolayısıyla bu hafta sizce hangi sektörler üzerinde, hangi endeksler üzerinde dikkat kesilmeli yatırımcı?
Hı hı. Tabii son zamanlarda atılmış olan çeşitli önemli Merkez Bankası adımları sonrasına odaklanmak gerektiğini düşünüyorum ben. İşte son gelen açıklamayla birlikte de değerlendirmek lazım aslında. İşte ortodoks olarak nitelendirdiğimiz para politikalarına doğru geri dönüşün hız kazanması yabancı yatırımcı nezdinde ne gibi bir yankı bulacak? Önümüzdeki günler içerisinde buna bakacağız. İşte CDS risk primimiz 380 seviyelerinde 400'ün altına doğru indi. Bu önemli. Bunu takip etmek gerektiğini düşünüyorum bir taraftan da. Tabii ki demin konuştuğumuz gibi dış ticaret açığı yüksek boyutlarda, enflasyon hala çok yüksek. Ama buna rağmen atılmış bu adımların ileriye yönelik olarak kredi derecelendirme kuruluşları nezdinde ne gibi sonuçlar bulacağına bakmak lazım. O yüzden bu gelişmeler çerçevesinde endeksin hareketini, yabancının hareketini, yerlilerin hareketini de bir noktada değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bunlar içerisinde baktığımızda bu konularda çeşitli bazı sektörler ön plana çıkabiliyor. Bunların en başında da bankacılık sektörü geliyor. Nitekim hani Merkez Bankamızın kararı sonrasında neredeyse tavan oldu birçok hisseler. Cuma günü bunun bir miktar kar satışı gelmiş oldu. Fakat işte bu özetlediğim bu tablo içerisinde bu güven devam ederse, güven ortamı, ileri dönük beklentilerin yönlendirilmesi bu şekilde canlı bir şekilde devam ederse ki Sayın Gaye Erkan açıklamasını bu açıdan önemli bulduğumu söyleyebilirim. Bu gelişmeler bankacılık endeksine yine olumlu olarak yansıyabilir. Her ne kadar faiz artırımına devam ediliyor olsa da ben yurt dışından yabancı girişlerin olması ihtimalini noktada değerlendiriyorum önümüzdeki günler içerisinde. O yüzden bankacılık sektörü ön plana çıkabilir önümüzdeki dönemde ya da bu hafta içerisinde. Bunun dışında çeşitli zaman zaman işte evet dediğiniz gibi bazı sektörler yine ön plana çıkabiliyor. Yine ulaşım sektöründe bir kar satışı gözlemiştik. Bunun toparlanması belki tekrardan gelebilir. Hala aslında yaz mevsimi içerisindeyiz. Canlı bir turizm sezonu yaşıyoruz. Bu noktada bir toparlanma ya da yukarı yönlü hareket gelme ihtimali olabilir. Zaman zaman sağlık sektörüne ilişkin hareketler gözleniyor. Bunu biraz değerlendirmek gerekebilir. İşte zaman zaman salgınla ilgili haber akışlarının geldiğini görüyoruz. Geçen hafta bu gerçekleşmişti. Gene gelir mi gelmez mi buna bakıyor olacağız bu hafta içerisinde. Bu da yine hareketli bir sektör olabilir diye düşünüyorum.
Yani gıda sektörü yine ön planda kalma ihtimali gösterebilir. Yine enflasyon nedeniyle, yerli yatırımcının borsaya ilgisi nedeniyle gıda perakendeciliği sektörünü yine ön planda görebiliriz. Bunun dışında yani enerji sektörü son zamanlarda oldukça hareketli. Yine bu sektörün bu haftada hareketli olmasını beklediğim noktada paylaşabilirim. Açıkçası bu noktada bu sektörler ön plana çıkacakmış gibi duruyor kendi nazarımda diye söyleyebilirim.
Evet, şimdi bu İş Bankası grubunun iştiraklerini bankanın sahipliğinde kuracağı yeni bir biliyorsunuz şirket altına toplaması konusu.
Yani, evet.
Siz çok ufak bahsettiniz ama şimdi İş Bankası dediğimizde biliyorsunuz hani sıradan bir grup değil.
Evet.
Çok önemli şirketler var kendi bünyesinde. Bu noktada bunun nasıl bir, yani mesela Şişecam, TSKB, İş Yatırım Menkul Değerler, İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Trakya Yatırım Holding, Milli Reasürans, Anadolu Hayat Emeklilik, İş Finans Kiralama, Moka Ödeme Sistemleri, Kültür Yayınları vesaire. Hatta Arap Türk Bankası'nda bile %20'lik payı varmış İş Bankası'nın.
Evet.
Şimdi bu gelişmenin nasıl bir etkisi olur sizce borsa üzerinde?
Evet, olumlu etkisi olur. Onu söylemeyi atladım burada. Evet, iyi hatırlattınız. İş Bankası'nın açıkladığı bu haber haftası kapanışında düştü KAP'a. Ve yani baktığımızda tabii önemli bir haber bu. Çok büyük bir yapılanma olacak burada. Çok büyük bir güç birleşimi olacak, gerçekleşecek ve tek bir çatı altında toplanmış olacak. Oldukça büyük bir sinerji oluşturmasını ben bu noktada beklediğimi söyleyebilirim. Ve bu gelişme çerçevesinde de hem bu borsada işlem gören şirketler ve özellikle İş Bankası özelinde bugün yukarı hareketin çok ciddi boyutta olduğunu görme ihtimalimizin bulunduğunu düşünüyorum ben. Ve yani endeksteki ağırlığını düşünecek olursak bunun da endekse yansıması pozitif olabilir diye düşünüyorum. Tabii önümüzdeki günlerde bu konuyla ilgili gelecek yeni haber akışlarını takip etmek lazım. Birleşme usulünü açıkladılar. Bunlarla ilgili gelişmeleri takip etmek lazım. Buna ilgili fiyatlamalarda kar satışları da gerçekleşebilir. O açıdan ilk etapta bugün özelinde baktığımızda ben olumlu bir performans olmasını beklediğimi söyleyebilirim bugün için.
Evet. Peki ben sizden bir de genel bir seyirle ilgili yorum alayım sona doğru gelirken. Yani şu anda sizce pozitif hava orta ve uzun vadede korunuyor mu? Yoksa yeni düzeltmeler, kar realizasyonları görür müyüz? Ne dersiniz?
Hı hı. Ya bence pozitif hava korunuyor. Yani Borsa İstanbul'da seçim sonrası atmosferde yakaladığımız yukarı yönlü trendde henüz bir bozulma yok. Yani bu trendde zaman zaman tabii düzeltmeler gördük. Ama kısa vadeli hareketli ortalama seviyeleri üzerinde kalmayı da başardı endeks. Bu açıdan benim için önemli bu. Yani düzeltmeler tabii olacak. Yani teknik göstergelerde belli başlı aşırı alım seviyelerine gelindiği noktada bunu net bir şekilde gördük. O yüzden 7800-7900 gibi seviyelerin önemli olduğunu bu noktada ön plana çıkartmak istedim aslında.
Yani tabii önümüzdeki dönem içerisinde Borsa İstanbul'da demin konuşmuş olduğumuz konular yine aslında geçerli burada. Hem yerli yatırımcının enflasyonun etkisi nedeniyle işte kur korumalı mevduattan da yavaş yavaş çıkış stratejisi başladı. Buradan borsa kanadına doğru geçişlerin olma ihtimalini görebiliriz. Diğer taraftan yüksek enflasyon ortamında yerli yatırımcının getiri arayışı Borsa İstanbul tercihini bu noktada gündemde tutabilir. Halka arzlar devam ediyor. Yerli yatırımcı halka arzlara yoğun ilgi gösteriyor. Bunun da yine etkisini görme ihtimalimiz olabilir ki yeni gelecek oldukça fazla sayıda halka arz olduğunu da biliyorum. Yeni şirket olmasını bekliyoruz. O yüzden bunların da bir etkisi olacaktır Borsa İstanbul'da ilgi anlamında. Tabii yabancı yatırımcıdan bahsettik az önce. Ortaya konan bu politikaların olumlu etkilerini görme ihtimalimiz olabilir. Nitekim bir de derecelendirme kuruluşlarından bir not düzeltmesi ya da görünüm düzeltmesi gelirse onun da bir etkisini görme ihtimalimiz olabilir. O açıdan baktığımda trendde önemli değişiklik bu yüzden olmadığını beklemekle birlikte yukarı hareketlerin devam edebileceğini ben düşünüyorum. O yüzden de yani 8000 seviyesi üzerinde ya da işte bahsettiğim az önceki direnç seviyesi üzerinde kalabilirse endeksin bu çerçevede, yani bu yorum içerisinde yukarı hareketin devamını görme ihtimalimizin bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Tabii yine de ülkemizde her şey bir anda değişebiliyor. Haber akışlarını da yakından izlemek lazım. Bu haber akışlarına göre ve çeşitli zamanlardaki düzeltme hareketlerine göre de belli oranlarda mutlaka zarar durdu seviyelerini belirleyerek de hareket etmenin de bu noktada oldukça önemli olduğunu da tekrardan vurgulamak isterim.
Evet, şimdi dediğiniz gibi sizin de bu yeni halka arzlar konusu önemli. 6 milyonu aşkın bir şu anda katılımcıya ulaşmış durumda borsa.
Aynen.
Ben bu yeni girenlere de bir öneri alayım sizden. Bu soruyu herkese soruyorum çünkü her geçen gün çok fazla bir artış var. Mesela bu hafta 250 bin kişi girmiş borsaya. Dolayısıyla her gün borsadaki katılımcının yani ciddi şekilde ivmelendiği bir dönemdeyiz.
Evet. Yani burada yani söyleyebileceğimiz en önemli şey aslında yatırım kararlarını alırken yatırımcıların mutlaka bilinçli olmaları. Yani kulaktan dolma bilgilerle borsaya giriş yapmamaları önemli oranda, önemli ölçüde söyleyebileceğim önemli şey burada aslında. Bu noktada aracı kurumlardan yoğun bir destek alma yolunu seçebilirler. Biz de çok yoğun bir şekilde bu noktada destek vermeye çalışıyoruz. Telefonlar üzerinden, eğitimler üzerinden bunu sağlamaya çalışıyoruz. Tabii yerli yatırımcı biraz daha çabuk kazanma eğiliminde olduğu için bilgiye çabuk ve kolay yoldan ulaşmayı tercih ediyor. O yüzden bu da bir zaman sonra bir zararla karşılaşma durumunu ortaya çıkartıyor. O yüzden de dediğim gibi yeni giren yerli yatırımcı için önerebileceğim en önemli şey mutlaka kabul edebilecekleri bir zarar seviyesini belirleyerek hareket etmeleri. Borsa İstanbul çok hani daha doğrusu hisse senedi piyasaları oldukça volatil seyredebilen, zaman zaman çok ciddi hareketler yaratabilen bir piyasa. O açıdan hani yatırımcıların bu noktada buna dikkat etmeleri, buna riayet etmeleri bu noktada önemli. Zarar durdur seçeneğini belirlemekle birlikte kar alma seviyelerini de mutlaka belirlemeleri lazım bence.
Öncelikle bunları söylemek lazım. Yeni giren yatırımcı için bu noktada söyleyeceğim ilk önemli şey bir eğitim programına dahil olmaları ve borsayı bir şekilde öğrenip o fiyatlama nasıl gerçekleştiği, hangi sektörlerin nasıl ön plana geçebildiği, haber akışları nasıl takip edilmesi gerektiği, bu noktada bunlar oldukça önemli. Tabii bunun içerisine teknik analiz de giriyor. O yüzden grafikleri yorumlama, grafikler üzerinden okuyabilme de oldukça önemli olacaktır. Yani tavsiyelerim bunlar olacak. Yani noktada eğitim oldukça önemli. Yeni giren yatırımcı açısından zararlarının minimize edilmesi açısından bu oldukça önemli diye düşünüyorum.
Sevgili Barış Ürkün, çok teşekkür ediyoruz. Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.